Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlere bilgisayarınızdaki virüsleri temizlemeyi öğreteceğim. Bunun için bize gerekli olan program A D V Cleaner. Videonun altına linkini koyarım arkadaşlar. Hemen çalıştırıyoruz. Taraya tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tarama biraz uzun sürebilir. Ee, ben onun için videoyu keseceğim. Tarama bittikten sonra videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, tarama bitti. Ee, tarama bittikten sonra karşınıza böyle bir pencere gelecek. Temizle diyoruz arkadaşlar. Burada e, programları kapatılacağını söylüyor. Eğer çalışan bir şeyiniz varsa altta falan onu kapatacak. Bilgisayarınıza reset atacak. Ben reset atmıyorum çünkü videodayım arkadaşlar. Ee, siz reset atın. Reset attıktan sonra zaten bilgisayarınızın temizleyeceğini, temizleneceğini göreceksiniz. Ee, yardımcı, yardımcı olabildiysem ne mutlu bana arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ben Hasan. Hepinize iyi günler.